Şu işe eleman. Al teyzem. Al teyzem. Al teyzem gitme. Gitme teyzem ya. Teyzem gitme ya. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Evet, bugün ne yapıyoruz? Döner oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müşteriler birikti. Bir tanesi kaçtı. Oğlum burada konuşuyorum. Bir giriş yapayım lan oyuna. Boğazınız bitmezmiş. Hemen arkadaşlar şunların karnını doyuralım ya. Bunlar gider zaten de. Hemen döner keselim arkadaşlar. Şuradan hemen döner oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Dükkanı geliştirebileceğiz mi? Yeni cihazlar alabileceğiz mi? Bunları şu an ben elle yapıyorum arkadaşlar. Ee, ama ileri zamanda para kazanırsak e, bu şekilde şu an müşteriler kaçıyor, zor ama e, yapacağız, uğraşacağız. Şu an yeni açtım tabii dükkanı. Elim falan yeni alışıyor arkadaşlar. Tabii kolay değil. Kolay değil. E, dükkanımızı geliştireceğiz. Bakın patatesleri de kızartıyorum. Şimdi içine malzemeleri koymaya başladım. Teyzem geldi. Teyzem, teyzeme bir tane oradan yağlı çekin. Teyzem patatesim daha pişmedi. İdare ediver. Ee, şu, şu şeyi aldım arkadaşlar. Birazcık oynadım. Ee, şöyle neyin ne olduğunu görmek için. Ee, şu teyzeme göndereyim. İki tane istemiş teyzem. Ee, şu iki tane şeyi aldım arkadaşlar. Tepsiyi aldım. Ee, malzeme alınıyor mu alınmıyor mu diye bakayım dedim. Evet, malzeme alınıyormuş. Çok fazla büyük bir şey almadım. Ee, şimdi arkadaşlar ne oluyor? Şunu içine mi atıyorduk? Bak daha öğrenememişim. Daha öğrenememişim. Elim alışıyor arkadaşlar. Her şeyi otomatik yapacağız. Şu an hiçbir şeyimiz otomatik değil. Ben her şeyi elle yapmaya çalışıyorum. <coughs> Müşteri birikti. Bu şekilde nasıl olacak bilmiyorum. Bir tanesi yandı. Bakın. Bakın yanıyor arkadaşlar. Bu tepsi hiç işime yaramadı. Allah kahretmesin, yanıyordu az daha. Teyzemi de kaçırdım bu tepsinin yüzünden. Allah'ın keline bağırıyor. Kel. Yine burada da mı karşıma çıktın kel? G T A'da kel. Burada kel. Yolda kel. Her yerde kel. Ben de oldum kel kafa. Hadi bakalım. Şunları da şöyle atarken. Ulan pişti lan. Ay şunu şuraya yanmaya yüz kırk. Ulan yanıyor. Ben konuşamıyorum ki. Hepsini bir nasıl yapayım ya. Evet arkadaşlar, size şunu göstereyim. Shop'a giriyoruz. iki yüz kırk iki lira param var. Şu an ben şu malzemeleri aldım ama şu tepsiyi aldım. Ondan sonra bir de şurada şey var. Ne bu? Otomatik mi koyuyor? Ben bir şey anlamadım ki onu ya. Herhalde kendisi otomatik atıyor. Onu aldım arkadaşlar. Gerisi gördüğünüz gibi alınmamış. Otomatikleştirmemiz lazım. Yani ben bu tepsiyi aldım. Benim işim daha da zorlaştı. Ne yapacağım bilmiyorum. iki yüz kırk iki liraya ne var? Bakalım. iki bin yedi yüz lira neymiş ulan öyle. beş yüz lira. Bunlar var zaten. bin lira. Bunlar biz şu an alamayız arkadaşlar. Şu an fakirik. Hadi çıkalım. Oyuna devam edelim. Önce şu dönerlerimizi bir keselim. Oy, kes bakayım. Kes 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 kes. Şu otomatik olması lazım arkadaşlar. Döner kesme otomatik olması lazım. Ben uğraşamam. Malzemelerin otomatik konulması lazım. Ayağıma gelmesi lazım. Yani eleman gibi bir şey diyelim. Hadi eleman almış gibi olacağız arkadaşlar. Kel abim geldi. İki tane istedi. Bir dakika kel abiciğim. Şu malzemeleri de bir koyayım. Hemen geliyorum. Yoksa eksik vereceğim malzemeni. Ondan sonra bana konuşacaksın, delirteceksin. La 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 la. Geliyor geliyor. Tamam koyuyorum koyuyorum koyuyorum. Bekleme. Bekle. Şöyle koyalım. Konuşamıyorum da tabii. Şunları da koyalım oraya.
Ben şunu yaparken yalnız burada ha pişmiş veriyorum. Önceden pişmemiş veriyordum arkadaşlar. Evet, daha iyi para kazanacağım şimdi. Daha pişmiş olarak verirsem müşteri memnuniyeti önemli. Tamam mı? E, pişmişi daha iyi oluyor tabii müşteriler için. E, şunu da şöyle koyalım. Patatesler bir şey olma. Yanmaya başladı o. Hemen şuraya koyarken. Kime veriyorum? Al lan. Gel. iki lira verdi la. Uy senin ben Allah senin cezasını versin. Elim alışıyor. Bir tane isteyen var mı? Al bakayım. Seni de gönderdik. Şunları yine koyalım. Patatesleri koyalım yerleşsin. Doktor amcam geldi. Onun ardında yaşlı teyzem var. Benim kalbim var oğlum diyor. Fazla bekletme beni diyor. Çabuk ol lan diyor. Elini alıştır diyor oğlum. Bu işler öyle kolay değil diyor. Mal mal bakıyorsun diyor. Yanıyor, yanıyor. Yanıyordu. Son anda kurtardım vallahi arkadaşlar. Son anda kurtardım. Şu teyzeme vereyim de gitsin. Şu teyzem oğlum şu işe bir eleman alayım ya. Vallahi şu işe eleman al teyzem. Al teyzem. Al teyzem gitme. Gitme teyzem ya. Teyzem gitme ya. Sen de gel. Şöyle koyalım. Daha gitti abi, kusura bakmayın. beş yüz seksen dört bin. Niye paralar az geliyor ya? Paralar neden az geliyor? Al abi sen şunu, çok sinirlendin. Oğlum kel bak. Ay yine yandı. Ben oraya bakarken yine yandı. Nereye bakacağımı şaşırdım arkadaşlar. Şunun bir şeyini vereyim de göndereyim. Al abi sen bir git. Fiyatlar düştü. Fiyatlar düştü tabii ki. Niye az kazanıyorum lan? Demin güzel kazanıyordum ben. Şu malzemeyi aldıktan sonra kötü kazanmaya başladım arkadaşlar. Ben ne oluyor? Neden böyle oluyor? Oy, home diyor, shop diyor. Ne yapacağım bilmiyorum ki. Ne alayım lan ben? Şu ne? Geç abi, otomatik yapacak bir şey yok mu? Şu kaç lira la? bin lira diyor ya sarma işi. Arkadaşlar şu sarma işini yapmam lazım. Otomatik yapsın sarma işini, ben uğraşamam ben bu. Sarma işi benim acayip kafamı karıştırıyor. Acayip para biriktirmem lazım. Şu sarma işine para çalıştıralım arkadaşlar. Hemen çalışıp şunu şöyle bir keselim. Şöyle. Kes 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 kes. Hızlı hızlı müşteri geliyor. Hızlı geliyor. Çabuk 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 çabuk. Kes abi kes kes. Bunları keselim. Tavuk. Tavuk bin lira yapacağız. E, paketlemeyi alacağız. O paketleme beni çok kötü yapıyor. Sen gel. Şunları koyalım. Para gidiyor mu lan şunlara? İyi gitmiyor Allah'tan ya. Tamam güzel. E, abicim sen ne istedin? Döner istedin tabii ki. Ne isteyeceksin? İki tane istemişsin. Kusura bakma patateslerim daha olmadı. Tamam mı? İdare et. E, idare ederken şunu şöyle alalım yanmasın. Evet. Şunu da koyalım şöyle. Elimiz alışacak tabii arkadaşlar. Elimiz alışacak. Hemen malzemeli patateslerimiz de oldu. Bir dakika hemen patatesini koyalım abimizin. Eksik para almayalım. Hemen şunu da koyalım. Çat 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 çat. Şöyle paketlemeyi yapacak hazır bir şey istiyorum. Hemen olsun istiyorum. Çabuk yanıyor, yanıyor, yanıyor. Paketleyelim abi. Bak şu paketleme çok önemli arkadaşlar. Hemen almam lazım arkadaşlar. Yoksa gidiyor adam. Adam gidiyordu. Kalpten gidiyordu. Teyzem kalpten gidecek yoksa. Ay bu işi biraz kolaylaştırmamız lazım. Böyle olmaz arkadaşlar. Otomatik olacak her şey. Tamam yapacağız. Kaç oldu? altı yüz oldu. Niye az kazanıyorum ben ya? Niye az kazanıyorum ben? Şu paketlemeyi yapayım dur.
Oy, şunu da alayım. Müşteri kaybedince ben şimdi para mı kaybetmiş oluyorum? Kim o? Ay teyzem kusura bakma ya. Tüh. Teyzem kusura bakma ya. Görüyor musun? Daha yedi yüz yaptık. İyi, az kaldı. Hadi hadi hadi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Teyzem sen kusura bakma. Bir daha gelirsin. İkizin geldi, ona vereceğim. Tamam mı? İkizin geldi, ona veriyorum zaten. Sen yemesen o yer. İkinizin de gittiği yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor zaten. Şunu da şöyle koyalım. Şunu şöyle koyarken şu paketleme işini hemen çözmem lazım arkadaşlar. Şunu da şöyle koydum. <coughs> Hemen yapacağız. Teyzeciğim al bakayım. Sen, ha, sen de bir istedin. Çok güzel. Ver. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Günü bitirmeden şu bin yapalım. Hemen hazır paketlemeyi alalım bakalım. Abi sen bir tane istemişsin. Tamam, hemen yapıyorum. Oy, müşteriler azaldı arkadaşlar. Niye azaldı? Benim suçum mu müşterinin azalması şimdi? Ne oldu? Hadi oğlum. Şu abim de bir tane istiyor. Yok ya, bir tane isteyin ya. Yapamıyorum ben iki tane. Şu an eleman lazım bana. Hazır paketleme lazım. Onun için bir hazır paketlemeyi yaparsam tamamdır iş. Gel abi. Yanmasın. Gel sana da veriyorum. Tamam, ağlama. Oyun acıdı la bana. <laughs> Tek tek istiyorlar. Ne oldu lan? Ha yapılmış oğlum. Ne bekliyorsun? Manyak, versene. Tövbe tövbe ya. Deli. Teyzem ay tek tek istiyorlar. Oh oh dedi, bu beceremiyor bu işi dediler. Aa, teyze abicim kusura bakma, yarım olacak. Aa yarıyor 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 yarıyordu. Son anda. Al abicim, son anda kurtardım. Son anda kurtardım. Sana da ketçap mayonez. Dur ablacım, döner keseyim sana biraz. Şöyle. Gel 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 gel, kes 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 kes. Teyzeme hemen kes bir yolla oradan. Patatesim yok teyzem, idare et. Patatesim yok, idare et lütfen. Kusura bakma. Şu abimize de yapalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyarken. Heh, tamam mı? İdare edin, patatesim yok. Tamam, şimdi şunu verelim. Teyzemi gönderelim bakayım. Teyzem aç, acıktın mı? Al bakayım teyzem sen de. Yanıyoruz. Yanmadan alalım. Bin oldu mu? Bin oldu mu? Bin olacak mı? Az kaldı. Çabuk döner kes. Kes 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 kes. Oğlum kes lan, bir de hazır döner istiyorum ben ya. Kesici istiyorum abi. Her şeyim ayağıma gelsin. Bin yapamadık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bin yapacağız. Bin yapacağız. Hemen tekrar devam ediyoruz. Bin yapıp hazır şeyi alıyoruz arkadaşlar. Ne onun adı? Paketlemeyi alıyoruz. Bu iş böyle dönmez. Yoksa döner dükkanı kapanır. Biz dönmeyiz. Hadi bakalım. Şunu şöyle yaptıktan sonra abicim şunları da at. Hemen gelmeyin oğlum. Nereden? Ben açmadım ki dükkanı ya. Ben açmadım ki ya. Sen bir tane mi istedin abi? Bir dakika. Bir, bir bekle. Bekle. Hemen yapıyorum bakayım. Oradan patatesler. Patates olmasa olur değil mi abi? Patates olmasa olur. İdare et. Patatesim yok şu an. Ee, tamam hazırladık. Şunu şöyle saralım koyalım. Teyzeciğim sen sevdin herhalde. Durmadan geliyorsun. Müdavim oldun. Şu patatesleri atalım. Pişmemiş daha. Abi idare et sen. Abime iki tane. Patatesler pişti. Tamam bekleyin.
Yapıyorum. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Şuradan şöyle yaparken bunları koyalım yanmadan, o pişmeden hemen hemen pişiyor. Hop hallediyoruz. Uy, yanmadan hemen alıyoruz. Şunu da şöyle koyuyoruz. Uy, lan hadi lan. Uy, tamam, bunu da kurtardık arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Uy demekten başım döndü. Uy uy uy. Al bakayım sana uy. E, dayıma, doktor dayıma bir tane. Doktor dayımıza bir tane. Bekle doktor dayıcım. Hemen atıyorum. Size de hemen yapıyorum. Geliyor. Size de atıyorum. Elim alışmaya başladı. Al doktor. Ah, pardon. Oy yanmadan. Lan gitme ya. Ya elim alıştı dediydim ya. Olmadı mı? Olmadı mı? Ne? Niye gidiyorsunuz hemen ya? Bir bekle, al abi. Yine olduk mu la? Bini geçtik arkadaşlar. Oh be, hazır paketlemeyi alacağız, tamam. Paket şey keselim bakalım, patates keselim. Fenalıklar gelmeye başladı. Ya bana pa panik ataklar gelmeye başladı arkadaşlar. Dilim dönmemeye başladı. Konuşamıyorum artık. Deliriyorum vallahi. Çıldıracağım. Ne biçim oyun oğlum bu ya? Panik atak yaptırır adama bu. Koy bakayım. Şunu da şöyle koyarken de, ondan sonra bunu koymuşken teyzem, abim ve ablam orada beklerken ondan sonra şunu da saralım. Kim bir tane istiyor? Al teyzem. Sen de al. Hemen sarıyorum. Geliyor. Abim kusura bakmayın. Arada fire veriyoruz. Gidiyorsunuz. Tamam anladım yani. Yetiştiremiyorum. Eleman alacağım. Eleman çalışmıyor. Gençler çalışmıyor artık yani böyle ellerde. Ne yapayım? Ben de tek başıma işletiyorum. Al abicim. Oh be, ver paraları. Ondan sonra şunları koy. Şunu da koy. Hemen paraları alıyoruz. Ne para gözmüşüz arkadaş bizde ya. Şunu koy. Kelgine geldi kel abim. Kel abim sana vereceğim ama şu abime bir önce vermem lazım. Bekliyor bak orada. Aç gibi bekliyor orada. Ay, şunu da alalım. Hazır paketlemeyi alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen alalım. Şu da yanmadan hemen koyalım şöyle. La paketlesin la kendi la. Ben şunlar var ya acayip vaktimi alıyor. Al lan kızma. Al şu abime de verelim. Şunu da saralım. Yok ya. Cak bastı arkadaşlar. Baş dönmesi geçiriyorum şu an. Be- beynimde kaynar sular dö dö dökülüyor. Yoruldum oğlum lan. Al. Oy sen de al şunu. Çok stresli bir oyun arkadaşlar bu. Evet. Ay yanlış verdim kel abiler. Kusura bakma la. Hep seni kızdırıyorum ya ben. Her oyunda senin gibi kel kafalı abimi kızdırıyorum ya. Yemin ederim G T A'da da çıkıyorsun seni dövüyorum, motorunu alıyorum ama şu patatesleri şöyle koyarken biraz yarım oluyor ama abi, idare edin abi ya. Ah! Oy şopa geç. Al abi paketlemeyi. Ver abi. Oh ya. Oh ya. Aldım arkadaşlar sonunda. Otomatik paketlemeyi aldım. Hadi bakalım başlayalım.
üç yüz elli altı Start Game. Hadi bakayım otomatik paketleme yapacağım mı? Hemen şu dönerleri bir keseyim. Şu otomatik dö-, e, döner kesme var ya arkadaşlar. Onu da almam lazım. Acil otomatik döner kesme. Şimdi otomatik yaptık. Dur bakalım. Bunları da koyalım. Ee, tamam bu da geldi. Patateslerimiz pişsin. Ondan sonra başlıyoruz bakalım. Patates, sen niye burada bekliyorsun? Ne oldun sen? Hayırdır? Bu ne? Sen oldun mu? Bir dakika. Oğlum bu ne? Lan baka mı girdi? Dur. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle koyarken. Tamam, şunu da koyduk. Patates koyamıyorum. Tamam. Paketleme ne, ben neden olmuyor paketleme? Ne oldu? Şöyle koyuyorum. Ne oldu oğlum paketleme hani? Ben niye öyle yapıyorum ya? Ben niye öyle yapıyorum? Oho! Ben paketleme aldım zannettim ya. Bak. Üstüne mi basacağım? Şöyle mi oluyor? Ha tamam. Al, al teyze alsaydın ya. Üstüne yine ben yapacağım öyle mi? Üstüne basmasam olmuyor. Sen göremiyor musun? Niye görmüyorsun? Ne koymadık? Ha, döner koymadık. Dönerimizi de koyalım. Tamam güzel ya, üstüne basıyorum ya. Yine olsun ya, olur olur. Olur olur. Sıkıntı yok. Üstüne şöyle koyuyoruz. Sarıyoruz. Yanmadan yanmadan hemen alıyoruz. Hemen onu da koyuyoruz. Ee, şunları da dolduralım. Uy bak şimdi arkadaşlar bak. Çat çat gördün mü? Tamam al dayım. Güzel. Hiç yoktan iyidir. İş yapıyor yani. Biraz işimi hızlandırdı arkadaşlar o. İyi oldu yani. Şöyle koyalım. Güzel güzel. Hoşuma gitti. Şu otomatik kesmeyi de alırsak on numara olacağız. Şunu koyalım. Şöyle. Gel abi sen de. Çat çat. Gördün mü? Al bakayım. Al abi kel kafa. Tamam o da tamam. Şeyimizi de dolduralım. Bunları da koyduktan sonra hop gitsin. Güzel, biraz rahatlattı beni arkadaşlar o paketleme. Güzel oldu. Güzel. Şöyle koyuyoruz. Bakın çat çat birazcık hızlandık. Yan, bir de yanma olayı olmasa. Tamam güzel. Kim istiyor bir tane? Al dayım. İsteyen var mı bir tane daha? Al dayım. Bir basmayla işi götürüyorum vallahi. Lan boş mu koydum lan? Biraz boşluk gibi geldi. Bak müşteri şey yaptım. Biraz hızlandım. Evet. Rahatladık. Güzel. Al dayım. Hı. Sıfır diyor. Çünkü onu boş koymuştum. Evet. Tamam bu doğru. Bak rahatladım arkadaşlar. Müşteri gelmiyor bile daha. Müşteri gelmiyor ama çenem çalışacak ama elim çalışması lazım. Bak iki tane istedi adam. Çenem çalışıyor benim arkadaşlar ya. Bu ne ya? Dur. Şunu da koyalım. Şunu da şöyle yaparken. Şunu da şöyle. Al abi geldim. Geldim. Al bakayım. Al. Sen de al. Çok güzel. Çok güzel. Şundan koyalım.
Patates kesmem lazım. Abi yarım patates idare et ya. Ben şuradan hemen bir patates keseyim. Sen bir tane istemişsin zaten. Tamam, güzel. Yanmadan çabuk çabuk. Yanıyor. Hemen koyuyoruz. Kim istedi bir tane? Buyurun. İdare edin abicim. Geliyor, iki tane birden bastım. Tamam. Sen de olurken patateslerimiz pişmemiş daha. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, güzel. Bölümü sevdim. Oyunu sevdim daha doğrusu. Otomatik paketleme aldık. Bakalım otomatik döner kesme de alacağız arkadaşlar. Onu da diğer bölümde alırız artık. Bu bölümü burada bitiriyorum. Çünkü çok heyecan yapıyorum. Stres yapıyorum. Panik atak var bende. Yapamıyorum. Onun için ikinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. Takip edin. Beğenirseniz ikinci bölümde gelir ve otomatik kesmeye alırız. Bakalım daha neler alacağız otomatik. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.